Arkadaşlar şimdi otobüse bineceğiz birazdan. Sonra da oyuncakçıya gidip yemek yiyeceğiz. Çünkü yani tabii ki evet.
Oyuncak alacağız.
Çünkü bir dakika bekle anne.
Dürüm alacağız. Devam.
Bayram paralarımla oyuncak almak istiyorum. Arkadaşlar çıkmadan önce de bir tane göstereyim. Bir tane Hello Kitty'li şöyle bir şey aldım. Diğerleri nerede?
Hı, onları göstereceğim.
Tamam. O zaman bir otobüse binelim ve gelelim.
Ortaköy.
Evet, Ortaköy'e doğru.
Ortaköy'e doğru gidiyoruz.
Evet.
Şöyle çekelim. Evet. <laughs> Arkada da yürüyorlar. Tut elimi.
Evet.
Yorulduk ama biraz.
Evet. Ben de arkadaşlar sen saçmalama demeyin. Yani yoruldum, bebek arabasının içine oturdum vallahi aşırı yoruldum.
Evet, Naz biraz yoruldu.
O zaman gidiyoruz. Sare de işte amcamın kucağındaydı, o yüzden ben de ne yapayım oturayım dedim.
Çok güzel görünüyor.
Ne kadar güzel. Vapurla gidiyorlar.
Evet.
Çok güzel. Merhaba.
Naz. Çok güzeller değil mi?
Sultanalar hoş geldiniz. Sultanalar. Evet, aynen öyle. Maşallah sultan sultana buyurun. Hoş geldin. Süleyman, hoş geldin.
Evet.
Buraya gelmenizi gene.
Hadi gel. Biz az önce aldık ama anahtarlık.
Olur olur abi, sıkıntı yok. Anne, ben birini aldım.
Hı. Ama oyuncak alacağım dedin ya sen.
Ben bunu aşırı sevdim ama.
Fiyatını sor.
Çok güzel olur.
Fiyatını sorabilirsin. Sor.
Bunun fiyatı kaç?
350'ymiş. Onu alırsan 250 liran kalır.
Bana bir tane. Onunla da oyuncak alabilir miyim?
Hayır.
Gerçekten bana az para verir misin?
Gerçekten yetmez oyuncağa.
Verir.
<laughs>
Lütfen. Ben bunu çok istiyorum. Bir daha alamayız bunu lütfen.
Ben her zaman alırım sana onu. İnternetten de alırım. Burası daha pahalı. Çünkü burası turistlere satıyor Ayaz. Ondan sonra oraya koy. Sana Ayaz dedim ya. Hadi biraz daha gezelim sonra bakarız.
Ne zaman alacağım? Yarın al.
Tamam, tamam.
Yarın. Alacağım mı? Vallahi mı?
Önce internetten bakalım. Bulamazsak gelir alırız. Şimdi nereye geldik? Ortaköy'e mi? Evet, balon bize çarptı.
Yani bir tane şundan alabilirsem bir şey olur.
Ne kadarmış sor.
Bugün ne kadar?
100 liraymış.
Şey bu tükenmez mi?
Sen tükenmez ne yapacaksın?
Aa, bir şey buldum. Çok tatlılar. Şuna bak.
Evet, Pokemon.
Anne. Bir dakika kırmayacağım.
Kırılır Naz. Naz. Hadi gel.
Ay şirin. Şu bardağı alsam ne güzel olur. Arkadaşlar şuna bakın. Gel bir de şurayı gösterelim.
Hı. Genelde aynı şeyleri satıyorlar.
Arkadaşlar bakın kurum bardak.
Bardaklar.
Şuna.
Evet. Burada kıyafet.
Burada böyle şapkalar var.
Şapkalar.
Ve burada da böyle anne.
Takılar. Gel.
Bizim aldığımızda biz de bundan.
Evet, bizde var. Gel. Hadi. <laughs>
Gerçekten burası çok iyi. İyi sonunda gelmişiz. Hani gerçekten bakacak mıyız?
Hı, bakarız.
Lütfen.
Aha, Sare ağlıyor.
Arkadaşlar buraya geldik. Burası neresi bilmiyorum.
Ortaköy.
Evet, Ortaköy'e geldik.
Evet, Boğaz.
Geleceğiz demiştik, geldik.
Şöyle çekelim.
Çok güzel.
Evet.
Cami de burada.
Hava çok sıcak değil mi?
Evet. Bir sıcak bir soğuk.
Gölgede soğuk ama güneşte çok sıcak.
Yani Sare'yi de uzun kollu giydirdi ya.
O bebek ama o.
Anne. Ne zaman otobüse bineceğiz ya?
Deniz çekelim. Az kaldı. Hadi. Ay, çok kalabalık.
Arkadaşlar saçıma dokunsanız aşırı sıcak.
Her yerde insan kalabalığı var gerçekten. <laughs> Nasıl? <laughs> Ay çekemiyorum. Gel bu tarafıma gel.
Arkadaşlar şu an annem saçını topladı ve dondurmayı yiyip gidiyoruz. Ay bu ağaç. Ağaç.
Ağaç bayağı bir...
Hani göstersene.
Ama şu an kamerayı hiç görmüyorum. Güneşten. Umarım çekebiliyorumdur.
Evet ben seni görüyorum.
Naz'ın saçlarını topladık çünkü çok rüzgar vardı. Saçları dondurmaya yapıştı.
Arkadaşlar Maraş dondurma aldım. En sevdiğim şey limonla tabii ki de çikolata ve çok soğumuş.
Şimdi Ortaköy'den dönüyoruz. Evet. Naz'ın en sevdiği dondurmacı Maraş dondurmacısı. Çok eğleniyor.
Çünkü şakalar yapmayı çok seviyorum.
Peki. Evet, çok eğleniyor onunla. Şimdi dönüyoruz.
Evet.
Otobüse bineceğiz.
Hala otobüse binmedik arkadaşlar.
<laughs> Otobüse binip Mecidiyeköy'e gideceğiz.
Daha annem az önce, az önce, daha da az önce, daha da az önce şey dedi, biraz dedi işte şey bineceğiz diye hala otobüs falan demedim.
Hayır, ben zaman belirtmedim. Sadece döneceğiz dedim. Otobüse bineceğiz.
Sabah demedim ben.
Şimdi yürüyoruz. Evet.
Ay arkadaşlar ilk biz dönerciye gideceğiz demiştik ama maalesef olmuyor.
Devam. Ay düşüyordun.
Maalesef ilk dondurma.
Düşüyordun az kalsın. Evet, ilk dürüm yiyecekti.
Yedim.
Dondurmacıyı görünce dayanamadı Naz.
Evet sonra inşallah dürümcüye gideriz. Gider miyiz anne?
Bakalım belki.
İnşallah.
<laughs> Naz el salla.
Arkadaşlar şimdi otobüse geldik. Değil mi anne? Otobüse geldik.
Evet, şimdi Mecidiyeköy'e gidiyoruz.
Sare'ye bakın arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size. Sare'ye bakın. <laughs> Çok tatlı.
Ama elini çekmen lazım. Bakalım çek.
Papatyalar gibi güzel. Şuraya bak, şuraya. Şuraya. Çok tatlı. Ya.
Gidiyor muyuz? Hoşuna gitti.
Evet, suyuna gitti. Arkadaşlar çok tatlı Sare. Şimdi arkadaşlar gidince size göstereceğim. Sare'nin kafasıyla birlikte. Arkadaşlar şimdi Cevahir'e geldik. Bakın. Zaten burada Cevahir.
Hadi içeri girelim.
Naz şimdi Toy Shop arıyor.
Evet.
Toy Shop nerede acaba? Aa, aşağılara bakalım. Aşağıda neler var acaba? Ay çok güzel çocuk mağazası var.
Aa, çok güzel. Oyun var.
Naz öyle şeyleri çok sever.
Yapıyor ya.
Hı.
Ana.
Cevahir mağazaları harika yalnız. Bambi var burada.
Sana çok güzel bir şey buldum.
Hı. Bana çok güzel bir şey buldun. Aha karşıda Fenerium var. <laughs> Naz'a yeni forma aldık, değil mi?
Aa, senaryo. Evet ama buradan değil.
Evet, Fenerium'dan.
Bak.
Piyazadan mı almıştınız? Kürk.
Tatlı değil mi?
<laughs> Ama her kıyafetle de giyilmez. Ben kürk sevmem.
Aa. Ne seversin sen? Hiçbir şey sevmem. Aa, ayakkabıya bak.
Ben sade şeyleri seviyorum.
Çok güzel ayakkabı değil mi? Böyle orada kuyruk gibi bir şey var.
Aa, işte.
Arkadaşlar. En üst katta herhalde.
Naz koşma.
Tamam,
Toy Shop buldun mu?
ne?
Toy Shop buldun mu?
Orada.
Toy Shop orada. Hadi gidelim. Hadi Toy Shop'a gidelim. Naz koş. Haydi Toy Shop koş. Allah'ım, Allah'ım. Kendini kaybetti Naz. Evet. Geldik Toy Shop'a.
Burada çok güzel şeyler yok ama.
Nereden başlıyoruz? Barbie'lerden. Önüne bak annem.
Anne bak ben hep bunu istiyordum. Olmaz mı? Yetmez mi?
O 900 lira yetmez.
Bu.
Bizde şu var değil mi?
Şu.
Şu var arkadaşlar bizde.
Evet, bizde bu var. Bu yeter mi?
Ne kadar o bakalım? Fiyatı yazıyordur altında. Oo, ondan da pahalı. 1200 lira.
Ya anne.
Şimdi Naz'ın arkadaşlar 800 lirası var.
Arkadaşlar niye ben böyle bir şey alacağım? Çünkü bunun içinde sürprizli bir şeyler var.
800 lirası kaldı.
Bunun içinde de sürprizli bir şeyler var ya.
Evet ama yapacak bir şey yok.
Böyle paket açmayı istiyorum ama böyle şeyler çıkıyor değil mi?
Bilemedim.
İşte Barbie benim de.
Barbie hastasıyız.
Nerede o? Nerede? Nerede?
Önce bir tek tek bak bak.
Ama istediğim.
İstediğin.
Ha burada.
Hangisi? Ha.
Yetmez mi? Ay, en yukarı.
Pop Rival mı?
Evet.
Pop Rival ne kadar bilmiyorum.
Onlardan çünkü öyle şeylerden hiç almam.
Bak şunlara da, bunlar ama gerçek Barbie değil.
Hani Şaka yapıyorsun.
Allah'ım.
Minicik bir.
Ama onlar biz...
O ne en büyük.
Ah, çok güzel. Ama onlar çok pahalı.
Evet.
4000 lira.
Bir annem bana bundan almıştı.
Şu 2000 lira.
En büyüğüne bak. Anne ben valla al şunu göstereceğim.
Evet. Tamam dur bakacağım onlara. Önce bir şöyle bakalım. Bak şunlar da güzel.
Şaka mı yapıyorsunuz? Bak bak anne bak, ben bunu demiştim.
Şu, bu da 1200 liraymış. Ha, bakayım.
Böyle. Bunu demiştim.
Sen bunu beğenmiştin.
Ha?
Ama sen bunu ne yapacaksın? Bunu oyun kurmak zor.
Hamurlarla böyle şey yapıyordu.
Bak şu da olabilir.
Aa.
Bak şu senin parana yetiyor şu.
Ne? Anne ya, ne bu?
Ama bunlar çok pahalı.
<clears throat> Anne bir tane şey kahveci vardı ya.
Naz'ın şundan var.
Evet.
Değil mi Naz? Senin ondan mı var?
Evet. Kahveci vardı ya, göstereyim.
Ha. Ha o evet, kahve dükkanı. Bakalım.
Çok güzeldi kahveci.
Bakalım nerede?
Herhalde ben gördüğüm gibi.
Bak şunlar da güzel aslında ama 1600. Ay bunlar çok ucuz arkadaşlar ya.
Çok mu ucuz?
Aa ucuzdu. Artık pahalı. Bu da güzelmiş ama bu 1000 lira.
Bak bende bundan var arkadaşlar. Ben bunun videosunu da çekmiştim.
Aa evet. Evet bunu da biz bundan aldık.
Aa, şuna bak.
O ne? Ha o da kıyafete şey, evet baskı yapıyorsun.
Nasıl yapıyorsun? Güzelmiş. Böyle şeyler.
Bakalım.
Ben valla yerde sürükleniyorum.
Şurada parklı bir şey. Park.
Hemen bunu alıyoruz anne.
Aa şu da güzelmiş.
Pilot, pilot. Pilot alacağım.
Bizde bu var arkadaşlar, şu.
Şaka mı yapıyorsun anne?
Vay. Şu kız çok tatlıymış.
Vay canına. Evet.
Çok güzel.
Şöyle bir tane ayakkabı alsam, bir tane şunu.
Gel biraz daha gezelim. Ben şu Chelsea'leri de seviyorum arkadaşlar, bakın.
Ben şans. Ay bu ne be? Hiç güzel değil.
Ama çok tatlı.
Gel anne.
Aa bu çok güzelmiş.
Ne?
Bakın şu kız.
Anne.
Bale yapıyor.
Böyle sadece. Babamlar nerede?
Bakın şurada.
Babamlar nerede?
Şunlar var. Şunları da seviyorum ben.
Anne.
Kötü Revil.
Ay evet. Anne en büyüğü var.
Aa ikilisi var ama ikilisi pahalıdır, ben sana söyleyeyim.
Oy.
Aa şu da çok güzelmiş.
Çok tatlı.
Bakın şurada şeyleri var.
Şuna bakın arkadaşlar.
Aa şu ne kadarmış?
Anne bak bak.
Aa o 1900 liraymış.
Ne? Hangisi?
Şu bak şu.
Oo, ay ne güzel ya, piknik.
Şu. Evet. Aa bu da güzel. Tombul Barbie. Aa çok tatlı.
<laughs> Anne şunu istiyorum.
Tombul Barbie bakın. Neyi?
Bakacağım.
Bakacağım onu. Ay nasıl indireceğim onu?
İndirirsin.
Onu ben indiremem. Nasıl indireyim?
Birisini çağıralım indirsin.
Fiyatını öğrenelim önce ama boşuna indirmeyelim.
Aa!
Ama büyük Barbie ya biraz.
Ay evet.
Bunlar evet.
Bunlar çok büyük.
Aa bu Belisa da çok tatlıymış. Şunlara bak.
Biri ama.
Evet.
Bence hiç güzel değil.
Tabii ki orijinal olmayınca sevmiyor arkadaşlar.
Aa, bak bunların şeyleri de varmış. Bak böyle prenseslisi. İnanamıyorum.
Ya aslında biz şunlara hastayız ama çok pahalı bunlar.
Hastayız evlere.
Evet.
Anne başka zaman ya.
Şuralara bakalım. Buraya bakmıştık. Ay bunlar da var.
Şaka mı yapıyorsun?
Anne.
Ondan istiyorsan alabilirsin.
Hello Kitty. Mini şeyler çıkıyor. Bak bunu alırım ben. Para var.
Ama ne kadar? Yazmıyor fiyatı.
Baba. Çok tatlıymış.
Aa, çok tatlı. Masa mı o? Ne o?
Aşırı iyi.
Ha, masası var evet.
Anne, annemin aşık olduğu şey.
İşte 550 lira, 450 lira bu.
Annemin aşık olduğu.
Ama çok tatlı. Bakın içinden minicik bebek şeyleri çıkıyor. Hatta bakın şurada.
Ben vallahi bunu nasıl koyacağım? Ha, ay.
Bakın çok güzel.
Koyamıyorum. Ay.
Ay arkaya düştü. Şuraya koyalım.
Anne bunu alacağım. Buna böyle soyusun içinden böyle şeyler çıkıyor böyle.
Ne kadar onlar? Çek elini. Ha, onlar çok pahalı değil biliyor musun? Bunlar 65 lira.
Böyle içinden böyle şeyler çıkıyor bak. Böyle şeyler.
Ha, ama güzel değil içinden çıkan şeyler. Ben içinden çıkan şeyleri beğenmedim ama.
Tamam.
Bunlar ne ya arkadaşlar? Falan filan. <laughs> Ayaz da gelseydi o da seçerdi.
Evet.
Neredesin?
Ama abim gelmedi.
Aa, bunlar güzel değil.
Bu ne ya? Bu ne? Güzel bir şeyler yok ki.
Legolara bakabiliriz gel şöyle.
Burada güzel şeyler yok.
Hem Legoları gezelim.
Aa! Anne bak. Bunların kafasını şey yapıyorlar diye içinden bir şey çıkıyor ama hayır.
Evet. Ya o yalan yalan onlar ya. Öyle şeyler olmuyor.
Ya şaka mısın? Ne güzel yapıyorlar ya burayı.
Sen de bak Friends'lerden alabilirsin.
Evet alacağım herhalde şimdi.
Bakalım Friends'lerden neler var.
Çok tatlı. My house.
Ha, ama ne kadarmış?
Anne ben bunu almak istiyorum.
Ama bu biraz pahalıdır ben sana söyleyeyim. Bakalım.
Ya ben bunu almak istiyorum.
Arkadaşlar fiyatlar. Fiyatı yazmıyor.
İstiyorum. Ya her şeyi sormak zorunda mıyız? Aa bak ben burada ne buldum?
Valla yazsa iyi olur ama. Bence kendine küçük bir evli bir şey alabilirsin.
Hayır.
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 Tabii ki hayır.
Hayır. Tabii ki hayır. Şaka yapıyorsun.
Ay nereye gidiyorsun? Disney'li falan var.
Sen de mi şaka yapıyorsun dedin. Bu ne?
He.
Anne. Ne diyor?
Ay Naz.
Anneciğim.
Legolar uçmuş ben sana söyleyeyim.
Anne sana bir şey göstereceğim.
Biz bayağı ucuz almıştık zamanında yani.
Anne gel.
Burada Lego Friends de çok yok.
Gel gel.
Küçücük küçücükler var.
Gel.
Şurada şu var.
Anne. Bakayım gel gel.
Geliyorum.
Çabuk.
Çabuk tabii. Gelirim ben.
Lütfen.
Geldim. Ne var?
Lütfen.
Aa, Mega Barbie.
Bak. Oo, çok güzel bu.
Yalnız Mega Barbie'ler de ucuz değil ben sana söyleyeyim. Kızım o 2 300 lira. 2300.
Oo. Bu ne ya?
Yani <laughs> ya ne yapıyorsun ya? Şunlar bak şu 800 lira. Senin paran ancak bu yetiyor. Buna yetiyor.
Yok yok.
Naz'a göre, işte Sare'ye göre bir sürü şey var.
Aa bak biz bunu aldık. Aa böylesi de var.
Ha, çok güzel. 314 liraymış.
Bak böylesi de var. Ama biz böyle aldık.
Kızım biz BİM'den aldık 60-70'e. Bu ne, burada ne kadar acaba? Bakalım. Yazmıyor ama.
Aa, Sare burada uyur.
Dıt dıt dıt. Yazmıyor. Ay uyumaz Sare oralarda. Hiç öyle şeylerle uyumuyor.
Şarkı var.
Gel.
Ben niye bebek oyuncaklarına bakıyorum ya? Hadi gelin bunu alıyoruz.
Bilmem sen ne Ha, alalım. Bizim de bahçemiz var. Bahçede süreriz. Herkes de sana güler.
Evet.
Aa, boyama kitabı alabilirsin. <laughs> Evde boyayacak şey yoktu kitap.
Anne bebek değil. Var. Ya anne bak ben buna görüyorum aşırı yumuşak. Dokun dokun. Aşırı yumuşak dokun.
İyi, bakayım. Evet, gerçekten çok yumuşak. Aa, rameni var.
Bakın Ya çok güzel.
Bakın. Çok tatlı.
Aşırı nasıl yaptınız?
Tam bunlarla uyunur. Nasıl kendine scooter al. Ay scooter diyorum, paten al.
Hayır, hayır.
Paten sürersin bak.
Alsam mı? Ya erkek yere gidiyoruz, gidiyoruz.
Ay nereye gireceğini de şaşırdı. Aa, buradaki şeylere bak. Şunlar ne?
Ay.
Bunlar küçük. Aa, bunlar güzel. Bak oje için.
Oo.
529 liraymış.
Evet.
Ona paran yeter aslında.
Ne alacağımı şaşırıyorum ya.
Küçük küçük bir sürü şey alsan.
Barbie'lerden gel hadi fiyatını soralım.
Allah'ım gel fiyatı soralım.
Anne hadi.
Aa, bak şunlara bak. Cry Baby falan istiyordun sen. Bak.
Hayır.
Cry Baby'ler ucuz değil.
Cry Baby istemiyorum. Şu pop. Pop var.
Soralım arkadaşlar.
Anne.
Naz seçemiyor.
Peki anne, peki şöyle bir şey de.
Evet.
Şuradaki Barbie'lerden hangisi daha?
Şimdi 800 liramız var.
Ya alacağız değil.
800 liralık bir şey bulmamız lazım arkadaşlar. 800 liralık.
Ana bunu alalım.
Ha? O, ona ne bakayım, o neymiş o? Bakalım.
Anne.
Bu neymiş?
İçinden böyle kızlar çıkıyor.
Evet, başka. Aa, buradan basıyorsun.
Evet.
Aa, çok ilginç.
Ya güzel bir şey yok.
Naz 800'lük. Mesela şu araba sana oluyor 800.
Hayır araba istemiyorum ben.
O zaman bir söyleyeceğim. Bak şöyle bir şey alabilirsin mesela.
Hayır iğrenç onlar.
Ay ya internetten ben bir söyleyeceğim.
Büyük ve sürprizli bir şey istiyorum.
Bak şurada şu var.
Büyük ve sürprizli.
Sürprizli.
Evet.
Barbie'ler sürprizli olmuyor ki. Bak şunlar sürprizli.
Ama bak.
Bak 250 lira.
İşte. Var işte nasıl Barbie'ler.
Al orada işte sürprizli var.
Ama büyük istiyorum.
Dream Top ya.
Valla internette hepsi daha ucuz.
Anne şunlardan mı alsak?
İnternette daha ucuz. Burada pahalı, ben söyleyeyim. İnternetten alsak cebimizde para kalır.
Hayır. Anne şunlardan mı alsak?
Bunlar ne kadarmış arkadaşlar? Fiyatı da hiçbirisinin fiyatı yazmıyor ya.
Ay bu ne be?
Fiyatları da yok.
Bu ne?
Şunlara bakın.
Anne.
Ne? Aa, çok komik.
Ne? Evet.
Çok komik bir oyuncak. 1500 lira. Şunlar da arkadaşlar 5,5.
Ne alamaz.
Ha? Onu ama ben bir şey söyleyeceğim. İçinden sadece bir yumuş oyuncak çıkıyor ya.
Hayır.
Bak şu ucuz. 519 liraymış. <laughs>
Bu ne ya? Ne yapacağım ben bunu?
Valla oyuncaktan bir tane pet çıkıyor.
Ay ne kadar güzel.
Ay ne kadar güzel.
O onunla aynı işte.
Şunlar daha ucuz arkadaşlar. Bakın. Tıt tıt tıt.
Anne ben herhalde şeylerden alacağım.
Bunlardan mı?
Hayır.
Neylerden? Ay kafası karıştı. Beyni döndü resmen. Bunlardan mı?
Çok
Bak mesela şu 700 lira. Mesela şundan alabiliyorsun.
büyük bir şey.
Büyük bir şey. Şu olabilir. Şu olabilir.
Anne söyle.
800 lira. Bak, aa bu çok güzel bir şey.
Anne.
Bak hem de sürprizli bir şey. Bak böyle bir suya falan koyuyorsun. Bir bak bakalım. Bak.
Dımbıs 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 dımbıs.
Hı? Olur mu? 800.
Hayır bunu alıyoruz.
Ya onu nasıl alalım? 500 ya.
Bu da çıkıyor. Anne gel biraz da
Ay gerçekten arkadaşlar her şey çok pahalı. Bu çocuklar bunları nasıl alsınlar? Aa Naz bak şu da güzelmiş. Naz gel bak. Bak şu da çok güzelmiş. Enchantimals. 800 lira beğenmedin mi? Ay beğenmedi. Allah'ım beğenmedi.
Anne. Gel.
Ay geliyorum. Orada erkek şeyleri var çocuğum. Ha bunlara bakıyorsun. Onlar ne kadar? 1000 lira. Valla hep 200 lira eksik kalıyor, ben sana söyleyeyim.
Yuh yuh çocuk.
Şurada ne varmış? Ay erkek şeyleri. Ne kadar az kız şeyi var ya. Ay çok güzel arkadaşlar.
Ne olsam ya?
Yani bir tane bunlar bile 500 lira ya.
Küçük mü? Şaka mı yapıyorsunuz?
Ay şunlar da güzel. Çanta çıkıyor içinden. Çok tatlı değil mi ama?
Güzel değil.
Gerçekten mi?
Makyaj çıkıyor. Ve anne bunlar da kapanmıyor bak. Burada bile gözüküyor, kapanmıyor.
Bence kapanıyor da.
Hayır. Bir tane video izledim. Onu kapatmaya çalışıyorum. Kapatmıyor. Almaya karar verdim.
Göster.
Birisi böyle en sevdiğim güzel bir ürünü.
Hop Rival.
Bir tane de böyle sulu bir şey. İçine su koyuyorsun. Bebek ortaya çıkıyor.
Hadi. Gidip alalım.
İkisini de çok beğendim.
Hadi gidip alalım.
Anne peki sen bana az para versem doğru burs alabilir miyim?
Abin alırsa abininkini görürsün.
Anlamaz ki.
Hadi devam et.
Abim ben almayacağım dedi.
Hadi.